Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü sığırlara yapılan yaklaşık 6 milyon LSD aşısının ardından 106 istenmeyen eski bildirim olduğunu açıkladı. Konuya ilişkin açıklama ise Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Ali Eroğlu'dan geldi.
Büyükbaş ve küçükbaş hayvanlara her yıl sığır çiçeği hastalığına karşı LSD aşısı uygulanıyor. Bu yıl aşılanan 6 milyon hayvandan 106'sında istenmeyen etki meydana geldi. Bu kapsamda LSD aşısının durdurulmasına karar verildi. Konuya ilişkin açıklama Tarım ve Orman Bakanlığı Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü'nden yapıldı. LSD aşısının güvenilirliğine yönelik analizler yapıldığı belirtilirken uygunsuzluk görülen aşıların kullanılmasına izin verilmeyeceği vurgulandı. Söz konusu durumun insan sağlığını tehlikeye sokacak bir duruma yol açmayacağı, aşılama sonucu istenmeyen etki görülen hayvanlara yönelik tazminat ödemesi gerçekleştirileceğinin de altı çizildi. Konuya ilişkin bir açıklamada Türk Veteriner Hekimleri Birliği Başkanı Ali Eroğlu'ndan geldi. Eroğlu, sığır çiçeği hastalığının insanlara bulaşma riskinin bulunmadığını söyledi.
Hayvandan hayvana bulaşabilir, evet, viral bir hastalık. Ama hayvandan insana bulaş söz konusu değil. İnsana bulaşmadığı için insan sağlığı açısından bir tehlike arz etmiyor. Ancak antibiyotik kullanan hayvanların kesilirse onların insan gıdası olarak tüketilmesi mahsurludur.
Eroğlu söz konusu hastalığın diğer hayvanları ise olumsuz etkileyebileceğini belirtti. Hayvanlarında olumsuz etki gören hayvan sahiplerinin veteriner hekimlere başvurması gerektiğini vurguladı.